Gel gel, bitti oyun, gel gör beni.
Görüyorum.
Hareketi kes.
Bu gitti.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Global 3 Ejder'in oğlunun videosunu izliyoruz ve üstüne ben oynayacağım. Allah Allah. Bunun build'iyle, bunun amblemiyle, her şeyiyle oynayacağız. Oy, kaslı erkeği görüyor musun? Nana avradını, Tryhard'ın gel Ryze. Abi Global 3 Zilong, manyak Zilong oynanan normal bir davranış bekleyemezsin. Maç sayısı oldukça fazla. Zilong'da 8000 maçı mı ne vardı galiba? Dur bakalım. Zilong'da 12.000 maçı var. 12.000 maç, %50 oran. 6.000'li kazanmış ve 6.000'li kaybetmiş durumda. Manyak herif ya. Gerçek ejderin oğlu bu olabilir. 12.000 maç atmış üşenmeden. Bakalım nasıl oynuyor. Karşılaşmaya dakika birden bağlanıyoruz. Ormancı oynuyor. Mor çarp çıkmış durumda. Redini almış. Akdeniz'e dönmüş, ardından Blues'unu alıyor. Aynı rotasyonu izleyeceğiz. Zilong ama erken oyunda böyle güçlü bir kahraman değil ya. O yüzden benim böyle oynayasım bazı zamanlar gelmediğinde de oluyordu. Yani işte kasılması lazım bu arada. Herhangi bir şekilde hasar eşyası çıkmamış durumda, direkt ayakkabıyı tamamladı. Uy, Ejder'in oğlu savaşı hazır, gördü onu. Delirdi delirdi, çar delirdi, bak hareketlere bak. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Kafa yemiş lan. Oha! Kesiyordu lan bir. Oğlum deli lan bu. Oğlum onu nasıl kestin? Arap pardon. Arap bu. Çılgın. Bu ligler biliyorsunuz arkadaşlar. Arap liginde Ronaldo nasıl 100 gol atıyorsa bu ligde öyle. İnceden bir futbola da geçirdik. Tamam. Keser misin onu, kesemedin, çık. Cyclops da tryhard oynuyor ha. Çek. Bak Heroes dedi, girdi. Rank. Kesin bunu. Kesin onu, güzel. Turtle'a dön. Çarpını düzgün at. Tek. Aslanım benim be. 2'de 2. Umrunda değil bak, arkayı bırak da Akdeniz'e saldırıyor. Koçum benim be. Gittin adamın Blue'yu çaldın. Aynen, hızlandırmanı aldın. Uçuş. Tamam, al Blue'sunu abi. Al Blue'sunu. Oğlum devam etsene. Ha, pençesi yok. Doğru doğru, az önce kaplumbağayı çalmıştı. En mantıklısını yaptı, bıraktı onu. Üst koridorda Hanabi var. Hanabi'yi çok rahat düşürebilir. Adamın umurunda değil Blue, görüyor musun? Sadece bir Blue olarak düşünmemek lazım. Bunu XP tecrübe olarak da düşünmek lazım. Çok garip. Garip. Yani her şeyden bir tane almış. Öyle bir... Aha delirdi delirdi. Aslanım benim, milyonu aldı oraya. Abi Zilong'dan da çok şey beklememek lazım. Maç sonucunu çok merak ediyorum. Şu an 3-0 başladı. Ama Arap Ligi gerçekten böyle abi ya. Bir tık kolay.
Bir tık. Ondan sonra yukarı dönebilir mi? Dönmedi. Tamam, aşağı ilerliyor. Ya buradan redini alsın. Altı, ama Alfa'ya da gank atamazsın ki. Alfa seni keser ya. Dikkatli ol. Süper koridorda Minotaur düştü. Tamam. Abi böyle çılgın oyuncuları seviyorum ben ya. Bak itemler karışıktı. Şimdi 7 denize döndü. Bir tane kritik, bir tane saldırı hızı eşyası aldı. Ardından 7 denize döndüğünü görüntülüyoruz. Atladın onun üstüne. Evet, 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 tam zamanda girdin. Süpersin, adamını kurtar. Umurunda değil. Umurunda değil adamı. O sadece kill almaya odaklı bir ejderin oğlu. W tek kes, skor geldi. Abi maç çekişmeli mi gidiyor bilmiyorum ama skor durumu eşit. 3500 farmda 7 denizini tamamlamış durumda. Buradan Turtle'ı rahat alır mı? Cyclops geliyor. Cyclops gördü onu. Direkt ultisini attığını görüyoruz. Pençesini attı. Uçtun oğlum ona. <laughs> Aha, uy, hasara bak. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu şekilde yukarıki orman Hanabi'yi düşürmeniz lazım. Hanabi'yi düşürmeniz lazım. Bu şekilde go. Uçtun. Aslanım benim. Aldın Lolita'yı. Hasarı iyi. Hasarı iyi. Vur. Vur. Base base atıyor. Ama uçsan daha rahat keserdin. Lolita'yı birazcık kesmen artık zor. Moskova vurdu. Kendi kendine vurdu ama. Orada ne oldu biliyor musunuz? Lolita'nın kalkanı açıldı. Lolita'nın kalkanı açılınca otomatikman birbirlerine vurmuş oldular. Oynadın orayı. 4, 3, 2, 1 ultin döndü. Hepsini kesersin. Önce bu. Bu gitti. Ondan sonra bu. İyisin. Döndün oraya. Lolita'nın canı az. Aslanım benim. İlk önce ormanı kesmeden asla gitmez. Tek. Vurur, çıkamazsın oradan. Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok. Nana'nın pasif var, çıkar mı? Çıkamaz. Ultisi var mı onun? Tek. Yat aşağıya dedi resmen The Crown. Tamam abi, her şey okey. Her şey tıkırında, her şey güzel durumda gözüküyor. Güçlendirme ne al? O seviye farkı atmış ama 7 seviyeler. Girebilirsin de canım birazcık azaldı. Buff'larını dönmenin hayırlısı. Kaplumbağaya hiç gitmemen lazım. Kaplumbağaya gitmen sıkıntı. Oynadın oraya, oynadın. Oynadın, oynadın, çok iyisin. Tamam, bu da gitti, bu da gitti. Bu da gitti. Ya Alfa'ya dikkat, ultisi olabilir. Tamam, misillemesini aldın, çok iyi. Bastın pençeni oğlum. Nice. Güzel pençe. Tamam, oraya oyna ama oraya oyna. Orada durum ne? Birinci Razcan da kaçtı. Alfa bir tık zor. Bir de ittirdin. Bir de aşabilir misin? Alfa geliyor. Buradan Blues'una döndü. Üst koridordan Moskova açtı. Moskova da güzel oynuyor. Şimdi ne çıkıyor abi? Kritik çıkıyor. Tık. Aha. Aha. Bravo. Lolita hayırdır oğlum, sen Ejder'in oğluna base atıyorsun. Babayı kızdırdın şu anda. Aha. Aha. Uçman sıkıntı. İki kırılgan kırılgan kestin. Kestin oğlum. Hasara bak, hasara. Fırtınalar çıkılmış. Tamam, hepsini kestin kestin. Ay çok vuruyor Anabi. Anabi'ye dikkat. Anabi'yi kesmeniz lazım, güzel. Lord yok. Hızlı bir şekilde ormanlar ardından baskı. Şu anda hasarı tatlı. Zırh delme mi çıkacak acaba? Onu merak ediyorum.
Destroyed a turret.
Basıyor. Tamam, bunu aldım. Nice, bunu Q bastın. Çok güzel. Öldü öldü. Nice. Tamam. Lord'a 20 saniye var. Oyun uzayacak mı acaba? Bu maç kaç dakika sürecek merak ediyorum. Şu anda Zilong'un hasarı oturdu çünkü. Aldım bunu. Bu gitti. Bir. Can çalman yok. Can çalman yok. Tamam. Moskova iyisin. Aldım midi. Lord 8. Lord 8 oğlum. Baba baba sinirlendi. Tamam, açtınız kuleyi. Aldım o Q'yla. Çok iyisin. Döndün ona, kestin mi? Yok. Dönme dönme, canı çok az. Gir orada. Aferin oğlum. Aferin. Sen var ya şu oyunu aşmış bir adamsın. 12 maç sadece Zilong'la atarak. Acaba diyor mudur o da ben Ejder'in oğluyum. Hemen doğru aldın. Tamam, güzel. Lord'la beraber ilerlersiniz, bitirirsiniz. Çok öne geçtiniz çünkü. Yani Zilong şu anda 15 seviyeyken rakip ormancı 11-12 seviyelerde falan gözüküyor.
<laughs> Your whole body is a weak spot.
Ne bilirsiniz aslında oraya ya. Minotaur ne yapıyor oğlum orada ya? Şu haritadan gösterseniz. La ne yapıyor orada? Gelsene yukarı. Gel ha. He? Patla oraya.
Awaits us.
Aferin koçum. Harikasın. Girdim buna da, ona da girdim, ona da girdim. Çok iyi. Gitti bu da çok iyi. Lord öncesinde iki kişi düştü. 3'te 3. Manyak. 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 Ay insan yedi. Ölme lan. Sado. Köpeğe sıkmışlar lan. Hadi gir. Tamam, kuleye vurdular direkt bitirdi. Güzel maçtı. Skoruna bakalım. Skoru 15-1-6. Şimdi bizim Zilong maçımıza geçelim.
İlk baş ben attım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Selamun aleyküm. Kardeş, ormana ben gideceğim.
Ormana ben
Hayır, ormana ben gideceğim. Hayır, ben.
Ben diyorum lan.
Lan asıl ben diyorum ben.
Erdoğan.
Erdoğan! Oğlum konunun AK Parti ile ne alakası var? Nasıl bana ne?
Gideceğim.
Hayır, ben ormana gideceğim.
Hayır ben.
Lan oğlum ben yazı tura atıyorum. Yazı gelirse sen gidiyorsun, tura gelirse ben gidiyorum.
Yok ya.
İkimiz de aynı anda atalım. O zaman
Tamam. Ben yazıyı
ben de yazıyı seçiyorum.
Hayır sen tura.
Tamam, ben tura. Ben attım, tura geldi.
Ben attım yazı geldi. O zaman ben gideceğim.
Ormana gidildiğini belirlemek için bence vs atalım. Kaybeden o...
O zaman sen kaybettin.
<laughs> Bana Zilong'u ver kanka sen.
Hayır hayır ben gideceğim ormana.
Vallahi ben gideceğim.
Ben de gideceğim 3 orman.
Tamam abi yapalım. <laughs> Ya siktir git ya. Kapattım ben sesi, hadi bay bay. İyi oyunlar kanka.
Ben orman gideceğim.
<laughs> Tamam siktir git kanka, tamam yeter ki git. İsme bak, Kara Gümrüklüler. Kara gümrük yanıyor. Evet abi, red'i kestiğim kısmı gösteremedim ama şu an şu Akdeniz'i aldığımı gösteriyorum. Aha kara gümrüğü al yakalım. Ana, kaç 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 kaç. Furkan. Onun kestiler lan seni.
Atamadım.
Lan ne oluyor? Oğlum kanka uzaktan bir şeyler geliyor.
Kanka bir şeyler geliyor sana uzaktan.
Oyun bayağı karışık şu an, benim Blue'yu basarlarsa ayvayı yeriz. Lütfen basmayın.
Senin yanında bir tank var, farkında mısın?
Farkında olmaz mıyım? Adam ne yapıyor biliyor musun? İlk önce zırh botunu tamamlıyor hocam. Zırh botunu tamamladıktan sonra bir tane kritik, bir tane saldırı eşyası çıkıyor. Ardından 7 deniz alıyor abi. Diyeceğiz Estes var. İlk önce Estes, ilk önce Estes.
Soytan ne yapıyor?
Veya 4 seviye olmadığını hatırlayınca benim akla gelen Zilong oyunu hocam.
Kafasına atladım, rahatta kal.
Bas! Tankladım.
Tankladım kes.
Biz bir tık.
Bir tık ölüyorsun gibi.
Ne ölmesi? Doç? Ananı. Olsun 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 olsun. İki skorumuzu mamma mia aldık.
Aldık da sanki sana kara gümrük bir girdi gibi.
<laughs> Şimdi abi hızlı bir şekilde gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Red'imizi alıyoruz. Red'den sonra Turtle'a gidiyoruz. Turtle'dan sonra rakibi paramparça ediyoruz hocam. Bize 3 ADC var arkadaşlar bu arada.
Kanka
3 ADC ile Zilong Minotaur taşımacı orta koridorumuz Hanabi yani. <laughs> Öyle bir maçtayız. Öyle bir maçtayız. Çarpım yok ha. Umarım farkındasındır.
geliyor.
Ya hayırdır oğlum buna da ya.
İki tehlike oldu abi.
Kanka. Ben bu gitti. Bunu da al, bunu da al. Kara gümrüğü yak. Buna da, buna da, buna da. Gitti bunlar. Saldırı hızını kes.
Kaldırdım onu havaya. Bir daha kaldırıyorum.
Saldırdın. Oy, hız ver, hız ver. Şimdi hız.
Verdim verdim, devam et.
Reis sanki veremedin gibi.
Verdim verdim, sana öyle geliyor.
Hayırdır lan? He? Ejder'in oğlu lan bu. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutanlar ya, izleyenlerin %60 abone değil. Onu bir şey yapalım ya. %70'lere pardon. Abone olanların sayısını bir %70'lere falan çekersek harika olacak. Kanka bu SS burayı zorluyor bu arada. Keseriz bunu. Keseriz bunu, bas. Ya ben bunu kesmek istiyorum kanka. Şunu bir zıplatsana ya.
Kanka.
Bas. Devam.
Bu kim abi? Bu kim abi?
Bu kim abi? Hayır. Allah. Kanka arkadan kara gümrük geliyor.
Kanka Karagümrük geldi dediğin farkında mısın bilmiyorum.
<laughs> Reis kara gümrükle beraber beni yaktılar sanki.
<laughs>
<laughs> Ama kankacığım sorun var mı? Bana bunu söyle.
Kesinlikle yok. Sadece bir tık orta koridorumuzda bir Yunus var gibi senin ormanını alıyor gibimsi.
O zaman benim ormanları kesiyor, Red'i kesiyor. Ama Ejder'in oğlu hemen gider. Dediğini kaptırmaz.
Olaya kafa atar abi.
Dediğini kaptırmaz. Dediğini kaptırmaz. Adamın bu ili çıkıyoruz. 7 deniz bittikten sonra karşı full kırılgan. Karşı full kırılgan olduğundan dolayı 7 deniz buraya aşırı tatlı olacak. Şöyle hemen Blue'umuza gidelim.
Niye öyle diyorsun? Vardır bir bildiği.
Aha aha. Aha kara gümrük geldi buraya. Kara gümrük. Benim Hanabi gibi. O bunu hak etti.
Aşağı girdik, zıplattın, sen çöktün.
Tamam. Zıplattım ben onları, deldim. Bu kim abi?
Abi bu kaçacağını mı sanıyor? Hareketi kes.
Kanka harikasın.
Bir daha kaldırdım.
Ya buna hayırdır oğlum ya. Hayırdır ya. Oğlum benim skora bak, 7-2-3 oldu. İnanılmaz bu il. Bu il harika. Bu il harika kanka. Abi tam zamanında gir. Aha. Kara gümrük.
Karagümrük.
Gel lan buraya. Oy aldım. Aa, çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor.
Abi bir tıkımız var.
Kes bunu, kes. Kes. Baba.
Sen bir tık ver. Ben yedim abi, sen devam et.
Kanka sorun yok.
Oy.
Hasar Halis mi?
O ne abi?
Bu da ölüyor. Aa, vur vur. Nice.
Güzel.
Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Ama git lan buradan. Git başımdan katil. Çok iyi. Adam bir de kanka bu çara hasım pençesi almıyor. Alsam mı yoksa adamın bu ilinden devam mı? Fırtına çıkacağım.
Devam et de. Hasan pençesine gerek yok zaten. Zilong zaten pasifle can çalıyor ya.
Üçlü münakaşaya girerken çarın can çalması gerekmiyor mu? Bir saniyede bir.
Çok da böyle işe yarar gibi.
Ya işte. Ulti basınca hareket hızı veriyor mu? Aha.
Bu kim abi?
Kim abi bu? Bu gitti. Bu da... Oh!
Ay. Benim kaldırışı görüyor musun?
Oğlum.
Sence güzel kaldırıyor mu?
Kanka. Seninki inanılmaz kalkıyor. Umutsuzluk ver.
Bir tık çalı kuş. He?
Aa bu kim abi?
Kanka bu ne yapıyor?
Bu kim? Hasarı kes.
O ne kanka? O ne?
Kanka dayanamam.
Bas can bas. Bas birazcık daha lütfen.
Gel çıktın gel git git çık çık.
Kanka lütfen kuleden çık. Sen kardeşime.
<laughs>
Kanka şimdi bak milyondan can çalıyorum.
Bir tık sanki çok çalıyor gibisin ha. Biraz az çal.
Kanka. Ya bu.
Doğuş.
<laughs> Doğuç ama cevabı yok. Alfa aşağıyı gördün. Dur bekle, gel buraya gel buraya gel.
Altta bir şey var.
Dur burada. Lancelot'la beraber buradan geçecekler. Bekle.
Kara gümrük.
Kara gümrüğü gördün. Tamam.
Kanka oraya giriyorum.
Oğlum senin niye erken patlayamıyorsun? Erken niye sinirlenmiyor senin çar ya?
Geç patladı gibi.
Bir tek geç patladın kanka ama sorun yok. Benim gözler bozulmaya başladı. Işıklar çok fazla vurdu. Bugün ışığın altında çok oturdum galiba. 7,5 saniye boyunca %15 fazla hareket hızı veriyor. Bu çarın ultisi de hareket hızı veriyor. Manyak bir şey olacak. Aha.
Ne yapmış o? Geldim. Ultim yok.
Kanka bir tık sanki rakip kasılmış gibi.
Ne oldu sana?
Orada beni Cyclops yere sabitlediğinden dolayı bir şey yapamadım. 3 ADC'miz var ve boka yaramıyorlar. Ne düşünüyorsun?
Gayet iyi. Kanka ben bunların üçünün de otizmli olduğunu düşünüyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
<laughs> Aynen öyle abi. Kule altı dive deneyelim mi ya?
Üçüncüye golda gerek yok gibi. Bak patlıyorum, hazır mısın? Bana hazır olduğunu söyle. Geldim buraya.
Kanka oraya gir. Gir gir gir. Gir. Kanka ben bunun...
Çok iyisin.
Gel.
Devam et. Arkandayım, gir.
Nerede? Kanka bu item hiç boka yaramıyor bu arada.
Adamlar bir tık beni
Haberin olsun. Bu ne yapıyor abi?
Kim abi?
Estes'in ultisini aldık mı?
Hayır.
Aldık aldık oğlum, bastı ya az önce.
Bastı mı?
Evet.
Senin ışıklar sanki bana gelmiş gibi he?
<laughs> Kanka bu yüce ejderin mızrağını ben satıyorum. Pasın pençesi çıkıyorum.
Güzel düşünce.
Hiç boka yaramıyor. Kusura bakmasın item alınmasın ama hak ettiğini düşünüyorum. Hadi başlayalım.
20 saniye sonra adamların 5'ini de zıplatacağım. Ne düşünüyorsun?
Bu benim hareketleri kes.
Beni gördüğünü söyle.
Görüyorum.
<laughs> O hareketler ne abi gece gece?
Abi şunları izle bak.
Bunlar ne yapıyor abi?
<laughs> Onlar da bana uyuyor işte.
Hazır mısın?
5, 5, 4, 3.
Gel gel, bitti oyun, gel gör beni.
Görüyorum.
Hareketi kes.
Bu gitti. Kanka misileme bastı ama babaya fark eder mi?
Sana işlemez, gir.
<laughs> Oyun bitti ya.
Ejder'in oğlu. Oo.
Ah. Ya oyunu bilerek uzattık abi. Oyunu bilerek uzattık. 23, 5, 6. Rakibe birazcık şans tanımak istedik. Yani keyifli bir maçtı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz şu iki videodan birini izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.